Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün birlikte midye böreği yapacağız. Midye böreğimiz için malzemelerimiz: bir tane yumurta gerekiyor. Beyazını sıvısına katacağız, sarısını üzerine sürmek için. 2 çay kaşığı kabartma tozu, 3 çorba kaşığı yoğurt, 100 gram eritilmiş margarin ya da tereyağı, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağına yakın sıvı yağ, sonra iç harcı için peynir ve yufkamız gerekiyor. İlk başta karıştırma kabımıza yumurtanın beyazı ve peynir hariç hepsini karıştırıyoruz. Bu sıvı karışımı iyice karıştıracağız. Yoğurdunu topak topak kalmamasına dikkat edelim. Sıvı bir şekilde iyice karıştıralım. Yufkamızı tezgahımıza serdikten sonra karışımımızdan şöyle bir miktar alıp üzerine yaydıracağız. Her yerin ıslanmasına özen gösterelim bu şekilde. Sonra yufkamızı iki taraftan böyle birbirine kattıralım. Kat kat oluşmasını sağlayalım. Orta kısmına ise şöyle peynirimizden böyle bu aralıkta koyalım. Siz isterseniz patatesli de yapabilirsiniz. İç harcını kendi zevkinize göre, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sonra böyle yaptıktan sonra ilk önce üst tarafı, sonra bu tarafı üstüne böyle yapalım ve peynirlerimizin kenarlarından bu şekilde sıktıralım.
Sonra bıçak yardımıyla bu sıktırdığımız yerlerden, oralardan keselim. Sonra hamurumuzu şöyle ters çevirip tekrar kenarlarını sıktıralım ve tepsimize dizelim. Böreklerimizin hepsini koyduk. Şekli midyeye benzemeyen midye böreklerimiz hazır. Üzerine yumurta sarısını koymuştuk. İçine 2 çorba kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Şimdi üzerine hepsini süreceğiz. Böreğimiz hazır. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırınımıza süreceğiz. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Bu şekilde. Böreklerimizin son hali, altı üstü çok güzel, gayet iyi pişmiş. Benim peynirim tuzlu olduğu için tuz katmadım. Siz dilerseniz bir miktar da sıvısına tuz ekleyebilirsiniz. Kabartma tozu kattığımız için de gayet iyi, güzel kabarmış. Yumuşacık. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.